Dene
AFK oldu.
mesela bunu.
Ama bunun parasını alma, tamam mı?
Tamam almayacağım.
Tamam.
Verdik. Bekle, geri ver bakayım, yapamadım ya. Şey.
Hayır, üstüne basacaksın.
Evet, tamam ya, şey yaptım.
M'ye basacaksın sonra
Adam OC'nin izin almadan OC konuşuyor ya. Of.
Haydi.
Ne?
Niye vuruyorsun haydi?
Ha.
Hayırdır lan?
kelepçelendim şu an. Bir şey yapamıyorum.
Şimdi sen ne yapamıyorsun? Mesela ne yapamıyorsun? Bana nasıl çözeceğim?
Vuramıyorum.
Dur bakayım.
Hiçbir şey yapamıyorum.
Nasıl çözeceğim?
Vuramıyorum, basıyorum. Efendim? Ben aynısını dene yapmayı.
Vuramıyorum. Adamı çöz adamı.
Tam senlik bak.
Ne oldu kardeş?
Şu önümdeki değişik
Ne hareket yap?
Nasıl çözeceğim?
tipli kıyafet. Tam senlik biliyor musun?
Aynısını yap.
Dur bakayım.
He bu.
Yapılmıyor ki, ip yok.
Ne dersin?
Ne oldu kardeş? Bana mı seslendin?
Nasıl çözeceğim? Nasıl çözeceğim lan?
<laughs>
Sen şey döner misin?
Kime? Ne?
Kardeş sen sattığın şeyin nasıl kullanıldığını bilmiyorum ya.
Serdar dayı şuna kendini bir tanıt da.
Biliyorum da unuttum ya.
Har.
Dur lan.
Ha, bunun anahtarı vardır bence.
Ben altı
Anahtarını ver bakayım sen.
Dayı şuna kendini
Anahtar falan yok abi.
ne?
Ve sen böyle kaldın o zaman.
Çık gir yapınca düzeliyor. Tamam ben sana vereyim, sen paralar ver. Ben sana vereyim. Çık gir yapayım sonra düzeliyor öyle. Sen parayı ver, ben de kelepçeleri vereyim.
Kişinin üstündeki bir şeyi nasıl alacağız?
Bunu almışsın ama.
O mu veriyor?
Aynen.
Ha tamam. Tamam.
Ben vereyim mi şu an?
Bana şey, bir dakika, verdin mi hiç?
Kaç tane alayım? Ya istiyorsun.
Vermemişsin. 2 3 tane ver bana, 3 tane. Tam 3.
Tamam.
Arkadaşlar ses koltuktan geri haberiniz olsun.
Hadi gidelim kral.
Heh tamam, şimdi atıyorum.
Sen de bir rahat dur ya.
75 3. Hah,
Tamam.
Oğlum siz hayırdır?
hayırlı olsun.
Hayırdır?
Bak kardeş.
He?
Hadi hayırlı olsun.
Oo reis gel buraya. Şu kral şunu al buradan ya.
Var mısınız bende 1v1? Bende var mısınız 1v1?
Döv ya.
Gel gel gel.
Gel.
Ya aha kral vur.
Bıçağı bırak, bıçağı bırak, bıçağı bırak.
Kral canı da yok.
Bıçağı bırak, bıçağı bırak.
Ya kral bu. Kral sen bıçağa kafa atıyorsun.
Bıçağı bırak, gel teke tek. Gel.
Onda o özgüven yok kral.
Amına.
Vur.
Gel.
Kral vur. Bir de benim için vur.
Bıçağı bırak. Sen az bir uzak dur bakayım.
Kral. Aa, vur ona.
Aha, Kürt kavga var.
Sal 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 beni sal beni sal beni sal.
Vallahi Kürt kavga.
Kişi daldınız.
Hayırdır amına.
Kürt kavga.
Öyle millete dalma. Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun lan?
Kürt kavga.
Bahisler açıldı.
Abi ben çekim yapıyorum.
Gel lan buraya.
Abi.
Ya. Gel buraya.
Kürt dövüş.
Hadi bıçaklar çekildi.
Ama- Amına niye bıçak çekiyorsun lan? Yavşak korkak piç.
Kürt kavga. En sevdiğim türden.
Adamlar da oturmuş bizi izliyor ya amına. Ya siktir git ya Allah aşkına. Kulaklarım kaşındı kulaklık takmaktan. Sabahtan beri oynuyorum. Şimdi size bir şey göstereyim. Ağzınız açık kalabilir. Bu arada video iyiyim iyiyim de yavşak korkak çıktı ya.
Lan düşmüş kral.
Ay yeter osurma.
Gel abi denize doğru çekeyim seni.
Kolumu çiz yavşak.
Pardon ya.
O nerede ya?
Ya. Hayırdır oğlum? Bir daha bana karışma.
Kes lan amına.
Spreyi havaya doğru kaldır abi. Daha güzel gözüküyor.
Aa,
Ah.
anca iki kişi daldın lan.
Çok iyi çıkıyor.
Bu sana yeter. Sen gel lan buraya. Sen gel lan buraya.
Beyler ne oluyor?
Gel buraya. Gel gel buraya gel sen gel. Gel lan buraya. Korkak piç.
Aa,
Ay amına koyayım oraya nasıl vuracağız ya.
aa,
Neyse bu el böyle bu video tanışma videosuydu.
Kelepçe taksana onlara, kelepçe tak. Kelepçe tak.
Çıkar lan parayı yavşak.
Lan ne yapıyorsun lan?
Güvenli bölgedeyiz ya.
Abi bu arkadaşın size ne yamuğu oldu?
Dur ya bir dakika.
Niye
Oh.
Pezevenk.
Birazdan geliyor birazdan bekleyin.
Toplu fotoğraf alayım mı abi? Denize karşı.
Al al al. Al al. Vurup.
Niye amolu?
Sen buraya gel gel. Al al al. Hayırdır hayırdır lan.
Abi gelin istersen şu köşeye, burada alayım.
Yavşak. Lan, hayırdır lan bana bıçak çekiyorsun. Sen kimsin oğlum? Buraya gel lan.
Niye böyle bir şey yapıyorsun? Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Ben mi?
Kayıttaydım kanka, form açayım mı?
Dur bir dakika ben mi? Bir dakika bir vurma bana vurma.
Evet.
Ben sana vuruyor muyum? Bir dakika. Bana bak.
Vuruyorsun, sapladın. Yaralıyım şu an.
Tam yanlışlıkla yaptık kral, ben sana mı yapıyorum? Adam az önce bunu bıçak. Bak dur bir.
NT NT. NT. Kanka balık tutmam lazım.
Bak tutacağız diye geldik.
Bu ne yapıyor ya?
Nereye gel?
Gel lan buraya korkak piç. Gel lan buraya. Neyse. Video böyle kalsın. Şuradan bir balık tutarken. Aha müşteri beyler. Alo. Selamünaleyküm.
Kardeş. Hayırdır lan?
Alo.
Bu alaka kardeş hayırdır?
Ha kral.
Ha buyur kral.
Ben hastaneye gidiyorum kral.
Alayım mı? Götüreyim mi?
Gel al kral.
Neredesin?
Sen kavgada mısın hala? Kavgada mısın?
Ya yok. Verdim ikisinin eline de ya. Neredesin?
Luna Park'ın oradan.
Ha bekle geliyorum bekle. Hadi Allah'a emanet.
Tamam. Tamam. Hadi.
Müşteri gelmiş. Var. Yani müşterimiz var. Müşterimize bir görün yani şey. Bu mu lan yok. İsimlerini tanımayacağız tabii. Üstüne bakarak biz roster bir kişiyiz. Kardeş sen mi aramıştın ya? Dayıymış. Ben de bir hastaneye gideyim bir tedavi edeyim. Şimdi müşteri var. Bir müşterimizi görün yani. Müşteri yani görmüş olun. Hayda bunun numarası bende yok. Luna Park nerede? Luna Park burada ya. İnşallah bir daha ararsın beni. Luna Park burada değil mi ya? Hayda. Dur şuna bir sorayım. Dayı selamünaleyküm. Almış dayı ya. Luna Park nerede ya? Ne yapıyor amına? Aha. Müşteri. Kral selamünaleyküm. Bu Luna Park varmış. Nerede bu Luna Park ya?
Bir soru soracağım da.
Buyur.
Şimdi ben motorum var.
Tamam.
Oyuna gir çık yaptım. Motorum gitti. Nasıl spam edebilirim?
Sen şey söyle bana. Luna Park nerede?
Bir saniye.
Luna Park nerede Luna Park? Ha? Luna Park nerede? Cevap ver artık be. Kral cevap vereceğim artık. Neyse burada bulunur. Çık Ezilcan. Çık çık. Lan birine sormak lazım. Dayı hala yüzüyor ya. Kral selamünaleyküm. Bir bakar mısın? Korna basıyorum şu an sizin duymasın. Kral. Kral selamünaleyküm. Bu muydu lan? Kral selamünaleyküm ya. Luna Park nerede burada? Sen mi aramıştın beni?
Yok ben kimseyi aramam.
Ha Luna Park nerede kral ya Luna Park?
Aa, arkada hemen bak şu arkada. Görmüyor musun?
He tamam.
Galiba oraya ben de tam.
Kral sen mi aramıştın ya beni? Kral.
Hah kral gel gel, sen mi aramıştın beni? Ya Luna Park. Luna Park deyince ben şey sandım ya. Gel gel, sen mi aramıştın? Bu ya karakter bu da tanımadan gelin. Kral. Ya ses tellerin şey ya kısılmış sanki bir. Uber ben Uber.